Evet, herkese merhaba. Şişe analizi yapacağız. Ee, şişe hissesinin analizini yapacağız. Ee, merak ettiğiniz şeyleri Twitter sayfasında şu an ekranda gördüğünüz H G V Trade'den bana yazabilirsiniz. Veya istediğiniz hisseleri yazabilirsiniz buradan. Çoğunluk söz konusu olursa çekiyorum. Ee, bunun dışında H G V Trade sitesine girip yine buraya şişe diye yazdığınızda burada hissenin destek ve direnç seviyelerini, günlük olarak hesaplanmış destek direnç seviyelerini görebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle şu birikim bölümüne çok vurgu yapıyorum ben. Bu birikimle alakalı bir eğitim videosu da var YouTube kanalında. Buna da bakmayı unutmayın. TradingView'de çizimleri yaptım daha önceden. Ee, siz burada gelip e, profilime girip burada grafik ara bölümüne tıkladığınızda aradığınız bir hisse varsa, örneğin şişeyle alakalı çizim yapmış mıyım diye merak ediyorsanız tıklayıp e, en son çizimleri burada görebilirsiniz. Sondaki, sol taraftaki çizim en son yaptığım çizim. Şimdi biz bu çizimi konuşacağız. Bu çizimi konuşmadan önce şunu söyleyeyim. E, hissenin videolarının devamını istiyorsanız arkadaşlar, e, orada şuna bakıyorum. Eğer beğeni sayısı fazlaysa onu her gün çekmeye çalışıyorum. Çünkü talep var mı yok mu onu da bilemediğim için e, bazen boşa çekmiş olmamak için bayağı vakit alıyor. Şimdi şişenin e, buradaki görüntüsünden önce, bu Ghost Fibo çiziminden önce çizimleri kaldıralım bir. Genel bir bakalım ne yapmış diye. Çok çünkü şikayet eden arkadaş vardı. Bir defa hissenin şurada bir, hatta şöyle yapalım. Bakın şurada bir daha önce direnç bölgesi varmış. Bunu kırmayı başarmış burada. Yukarı yönlü bir hareket yapmış. Ve tekrar bunun aşağısına sonradan gelip sarkmış. Sonra tekrar burada bir direnç bölgesi, yani şuralarda bir direnç bölgesi oluşturmuş. Sonra tekrar bunu da kırmaya başarmış. Böyle bakabilirsiniz. Ben artık bu tarz çizimlere bakmıyorum. Ama genel olarak baktığımızda şu son dönemde özellikle şurada bir yukarı yönlü trendi varmış. Bu yukarı yönlü trendi ne yapmış? İse aşağı yönlü kırmış. Şimdi tekrar bu trende girebilmesi için ne yapması lazım? Buranın yukarısına atması lazım. Ki Ghost Fibo ne diyoruz hep? Bu trendlerin hepsini hesaplayıp içinde bulunduruyor. Sizin sadece yapmanız gereken şey bunu takip etmek. Şimdi çizimi önünüze getirelim.
Ghostfibo ne hesaplamış? Şu an günlükten bakacağız. Günlük üzerinden devam edeceğiz. Ee, bu seviyelere siz de bir yere not alın ya da arada bir videoyu açıp ne demişiz diye bir bakın. Şimdi bir defa şişe yukarıdan aşağı dönüşünde şu an ne yapmış durumda? Görüntüye bakarsak şu an şişe karar bölgesinin altına sarkmış durumda. Karar bölgesi nedir? Fiyatın hangi bölgede hareket ettiğini e, belirlemek için önce bir karar noktası belirliyoruz. Bu her hisseye göre ayrıca belirleniyor, ayrıca hesaplanıyor. Bu karar bölgesinin üzerinde kalabilmesi her zaman iyidir. E, altı kötü müdür? Hayır. Orada destek görüp tekrar gelmesini bekleriz. Bakın daha önceleri de karar bölgesini geçmeye çalışıp tıkanıp geri gelmiş. Ne yapmış? Burada bir destek almış. Yani geçmişi de test edin. Sonra tekrar yukarı çıkmayı başarmış ama yine aşağı kırmış ve sonra yukarı kırdığında da bu defa e, hisse yukarı yönlü bir hareket yapmış. Peki nereye kadar yapmış? Dikkat edin bakın. Şurada bir bölge var. Görüyor musunuz? Geçiş bölgesine kadar gitmeyi başarmış. Şimdi geçiş bölgesine kadar gitmeyi başardıktan sonra tekrar hisse bu defa karar bölgesinin altında kapanış yapmış. Şimdi ne yapacağız? Nasıl yorumlayacağız bunu? Bir defa hisseyle alakalı bu karar bölgesinin üzerine atılması lazım. Yani yedi otuz bir seviyesinin üzerine çıkılması gerekiyor. Şu an altındayız. Peki üzerine çıkılmadı. Aşağıda nereye kadar sabrımızı sınayabilir hisse? Biraz çekelim. Aşağıda da bizim karar bölgesinin altında bakın şurada büyük harflerle yazdığımız Ghost Fibo'nun ana destek orta uzun vade desteği duruyor. Yani altı kırk yedi. Buraya gelecek manasında söylemiyorum. Burası aşağı yönlü bir hareket olduğunda ilk büyük ciddi desteğidir. İlk büyük ciddi destekten önce peki aradaki kademeler nelerdir? O aradaki kademeler şurada destekler olarak verilmiş. Burada da önemli olan şey şu geçiş bölgesinin altına sarkmamak. Yani altı seksen dokuzun altına sarkmaması gerekiyor arkadaşlar. Bunun altına sarksa bile hani ona yine bir fırsat tanıyalım. Hadi sarksın ama oradan geri gelsin diyorsak ara destek, geçişin hemen altındaki ara destek üç bölgesi yani altı yetmiş dokuza kadar gelip buradan güç alıp tekrar yukarı çıkabilirse çıksın. Peki şu an ne yapabilir? Ne yapabilir? Bir bakalım. Karar bölgesinin altına sarktık mı? Sarktık. Bu sarkmada ilk tevazu göstereceğimiz yer yedi on üç. Peki buna biraz daha tevazu göstereceğimiz yer neresi? yedi seviyesi. Şu şeyi oradan kaldıralım bir. Ee, görüntümüzü bozmasın.
Evet, buradan karar bölgesinden sarktık. İlk bölgemiz yedi on üç bölgesi. Hani buraya kadar geri çekilmeyi normal kabul ettik varsayalım. Bir sonraki geri çekilme seviyesi yine normal kabul edebiliriz, altı doksan dokuz. Ama bir sonrasında artık birazcık ne yapıyor diye düşünmemiz lazım. Çünkü geçiş bölgesine geldik. Burayı kırması demek bu defa alt bölgeyi test etmeye çalışması demektir. Yani buraya kadar gelmemesi lazım. En kötü ihtimal buralara da tutunması lazım ve tekrar yönünü yukarı doğru çevirmesi lazım aşağı inecekse. Peki illa aşağı mı inecek demek? Yani karar bölgesinin altına sarktı, illa aşağı gidecek mi demektir bu? Elbette hayır. Gelip buradan test edip tekrar dönebilir. Ama bizim şişede, şişe cam fabrikalarında beklentimiz eğer varsa yukarı yönlü, bu beklentimizin ilk kademesi yedi otuz birin üzerinde kalabilmesi. yedi otuz bir seviyesinin üstünde kalabilmeli. Sonra peki önüne çıkacak ilk ciddi direnç neresi? Yani yedi otuz birin üstüne attıysa, eğer burada kalmayı da başarıyorsa ilk ciddi sınavını nerede verecek? yedi altmış dokuzda verecek bu sınavını ki ara destektir bu. Şey, ara dirençtir. Bu ara direnç e, kolay geçilebiliyor ama bir defadan bahsetmiyorum. Şu an günlükte bakıyoruz. Bu günlükte orta vade demeyelim. Hani haftalık, iki haftalık süreç içerisinde bunları denemeli ve geçmeli. Bir sonraki seviyede de sekize geçmeli. Peki benim asıl beklentim, daha da umutlanmamı sağlayabilecek, iyi gidiyoruz dememe sebep olacak yer neresidir? Bu defa karar bölgesinin yukarısında da bir geçiş bölgemiz var. Bakın aşağıda olduğu gibi şöyle çizelim. Aşağıda bir geçiş bölgemiz olduğu gibi yukarıda da bir geçiş bölgemiz var. Şimdi benim hissede evet iyi gidiyoruz demem için bu defada ne yapması lazım? Bu fiyatın yukarıda geçiş bölgesine kadar çıkması lazım. Şimdi zaten bu hareketi yapıyorsa pozitif bir şeyler oluyordur. Peki bu pozitif olan şeyin oturması için ne gerekiyor? Fiyatın gelip bu bölgeye oturması gerekiyor. Bu bölge üzerinden tekrar konuşuruz. Şimdi e, bunu günlüğe çevireceğim arkadaşlar. Günlükte bunların arasında trade position'lar gelecek. E, e, saatliğe çevireceğim. Saatlikte trade position'lar gelecek. Onlar sizin daha küçük hareketleri takip etmenizi sağlayacak. Bir de oradaki seviyeler sizin gün içerisinde daha erken fark etmenizi sağlayan şeyler olacak. Bakın şimdi gösterelim nasıl çalışmış. Şimdi bakın trade position'lar önümüze geldi. Demek ki destek dirençler bu arada değişmedi. Hala aynı şekilde duruyor. Karar bölgesi hala aynı yerde duruyor. Fiyat ne yapmış? Karar bölgesinin altına kırmış. Gelmiş trade position'ın etrafında gezinmeye başlamış. Tekrar yukarı atmayı baş çalışmış. E, atmayı da başarmış. Fakat tekrar aşağı gelmiş. Bakın trade position'ı kırmamaya çalışıyor. Tekrar yukarı attı ve aşağı doğru geldiğinde nereye takıldı? Trade position. Demek ki bu trade position önemli.
<coughs> Demek ki bu trade position önemli. Peki bu önemliyse o zaman deminki yaptığımızı bir de böyle düşünelim. Şimdi geldi hisse bu trade position'a takıldı. Ne olması e, mümkün yukarı doğru çıkacaksa? Bu trade position'dan tekrar ne diyoruz? Hep kendini karar bölgesine atacak. Demin dedik ki ara direnç bire gitmesini istiyoruz biz. Ama ara dirence gidene kadar ne yapabilir? Bir arada bir soluklanabilir. Nerede soluklanacaktır? Trade position'da soluklanacak. yedi buçuk seviyesinde soluklanacak. Tam tersi peki aşağı yönlü bir hareket söz konusu olursa aşağıdaki geçiş bölgesine kadar, yani altı seksen dokuza kadar inmesini mi bekleyeceğiz? Nereleri takip etmemiz gerekiyor? Nereyi takip edeceksiniz? Bir ara destek bölgemiz var yedi on üç. Veya bir sonraki seviyemiz ne? Trade position yedi sıfır altı. Buraları çok dikkatli izlememiz lazım. Nereleri test ediyor diye. Ama ben hayır, orta ve uzun vade zaten bekliyorum. Benim e, bekleme pozisyonum daha uzun vade olduğu için aşağıdaki geçiş bölgesine kadar ben sabrederim diyenler için altı seksen dokuz aşağıda takip edilecek seviyedir arkadaşlar. Evet, e, şişeyi her gün analiz etmemi, hemen hemen her gün analiz etmemi istiyorsanız arkadaşlar yorum kısmına ve beğeni kısmına bir e, işaret bırakın ki ben e, devam edeyim. Bu ille beğendim olması gerekmiyor. Beğenmedim de söz konusu olabilir.